Özge Özpirinççi ve Demet Akbağ'ın dev oyunculuklarıyla ekranda her hafta ilgiyle izlenen Sandık Kokusu'nun bu haftaki bölümünde neler yaşandı? Hep birlikte izliyoruz.
Sandık Kokusu'nda bu hafta hem gözyaşı hem mutluluk vardı. Atilla'nın Lale ile evlenmesi Karsu'yu nasıl yıktı? Atilla kardeşiyle evlendiği Reha'ya ne yapmayı planlıyor?
Şaka Çakmasın diyerekten.
Ve Atilla ile Karsu arasındaki ilk yüzleşmede neler yaşandı?
Ne işin var senin burada ya?
Karsu, konuşabilir miyiz biraz?
Defolup gider misin sen?
Sandık Kokusu'nda Atilla'nın Lale ile evlenmesinin şoku yaşandı.
Tebrik ederiz tabii de şaşırdık. Yani siz görüşüyor muydunuz böyle Atilla'yla?
Biz Atilla'yı Karsu'yla yakın diye biliyorduk ama.
Arkadaşız biz Karsu'yla aslında.
Ya o Karsu'nun beni kıskandırmak için işkembeden salladığı bir şey. Ya Allah aşkına ayakta kaldınız lütfen.
Senin haberin var mıydı peki bu durumdan?
Hayır, ben de bilmiyordum. Haberim yoktu. Ben de sizinle öğrendim.
Üzüldün mü? Ama sakın üzülme. Bırak. Ne üzüleceksin o salak çocuk için? Hiç yakışmıyordu zaten senin yanına. Ay bu Lale buna nasıl baktı? Ne buldu bunda?
Konu bu mu? Ben bakabilirim ama Lale'ye mi şaşırıyoruz yani?
Canım, öyle demek istemedim. Hemen alınganlık yapma. Sen üzüldün diye gerildim ben.
Karsu ikinci kez aldatılmanın üzüntüsünü yaşadı.
Anne.
Efendim canım?
Sen üzgün müsün?
Yo, değilim.
Kara Şövalye evlendi diye yani.
Hayır değilim. Aksine mutluyum. Kara Şövalye benim arkadaşım olduğu için o mutlu olduğu zaman ben de mutlu oluyorum.
Peki anne.
Hadi yat bakalım sen, ben geliyorum birazdan.
Ne oldu Karsu'ya? Ha? Senin kara şövalye patlak çıktı.
Ne diyorsun sen ya?
Diyorum ki aşk meşk diyordun. Ne oldu? Bunu da mundar ettin. Bu da kaçıp gitti. Bak bacımla evlendi.
O kadar zavallısın ki artık sana sinirlenemiyorum bile. Sadece üzülüyorum. Git tedavi ol Reha.
Benim gibi dalyan gibi adama zavallı diyor.
Atilla, Lale ile yaptığı mecburi evlilik yüzünden Reha ile yakın olmak istemiyordu.
Senin abin çok konuşuyor biraz. Değil mi?
Evet. Ama konuşmayacak. Sen merak etme. Yeteri kadar ödü koptu.
Biliyorum ya o ödünün olduğunu. Bir öd, öd varlığından haberdar mı yani?
Atilla evet.
Buna akıl göstergesi çünkü. Bence yok öyle bir şey onda, o yüzden soruyorum.
Merak etme. Lütfen ya.
Tamam, merak etmiyorum.
Bizim aileye girmek var, çıkmak yok ona göre ha. Mafya gibiyiz. Şaka olsun diye ya. Yani ortam böyle biraz... <laughs> Bak şakadan anlayan insan, okumuş adamın hali başka. Yoksa bizim mafyayla ne işimiz olur?
Çok özür dilerim.
Atilla Bey, şöyle bir durum. Şimdi Lale biliyor, ben siz tabii ki mevzuyu zaten biliyorsunuz. Hande bilmediği için ben o şekilde rahat konuştum. Aslında o anlamasın diye biraz da şaka yollu olarak şakayı...
Çakmasın diyerek de. Ne güzel soruyorsun. Ay, siz şaka sevmiyorsunuz. Bu, bu hareketinizden onu anlıyorum.
Ben şaka severim ya. Da benim mizah anlayışım sana sert gelebilir biraz. Mafyayım ya ben.
Ya mafya söz temsili. Öyle öyle.
Bu şekilde. Bu şekilde yukarı doğru kaldıracağız.
Ha, tamam.
Aynen.
Tamam, dene bakayım ben.
He, bak şu şekilde. Ya da şeyde.
Tek diz.
O çok meşhur bir hareket.
Aynen. Gözlüklüyüm ama.
Ya o hiç sıkıntı değil. Elini böyle tutabilirsin ama.
Ne oluyor burada ya?
Ya kızım bir sus ya. Allah Allah, yüzük mevzu var ya. Nasıl vereceğini gösteriyorum. Elini böyle alta koyarsan.
Ha, tamam. Ya duygusal bir an ya biraz, ben de bilemedim. Yardım etti sağ olsun.
Ya bırakın şimdi yüzüğü.
Ne oldu?
Çocuklar avaz avaz bağırıyor ya. Yürü. Gelin içeri.
Ailesinin Atilla'yı unutması için uğraştığı Karsu değişim kararı aldı.
Yani iyi kız, tatlı kız tabii de. Ya ben bu yaşa geldim, şunu anladım. Sorunlu insan istemiyorum.
E, haklısın.
Ya eğlenmek, gülmek istiyorum. Zaten hayat çok zor. Yani birine bakınca insanın biraz da içinin açılması lazım.
Bitti. Bundan sonra kimse için tek bir gözyaşı bile dökmeyeceğim.
Atilla'nın hayatını alt üst eden babası Hasan Ağa cezaevinden çıktı ve Karsu'yu takip ederken annesi Filiz'le tanıştı.
Karsu bu mu?
Evet baba.
Tamam, sen burada bekle.
Ah, ah, ah. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz? İnsan bir sağına soluna bakar kapıyı açarken ya.
Ha, özür dilerim hanımefendi. Başka bir yana bakıyordum. İyi misiniz? Bir şey oldu?
Ya kırıldı gitti. Hepsi kırıldı ya. Vallahi kırıldı da.
Ne kırıldı?
Ya görmüyor musunuz? Dünyanın parasını verdim aldım ben bunları. Da dangadanak açılır mı o kapı öyle ya?
Hanımefendi alt tarafı şimdi iki tane dal kırılmış. Hani kolunuz kırılmış gibi böyle. Bu ne şiddet, bu ne celal.
Ay çok pardon. Kolumu kırmadınız da sanki rekor mu kırdınız? İsterseniz bir de plaket vereyim.
Ne diyorsun sen hanım?
Hanım mı?
Hanım ya, bey mi diyeyim?
Yok bir de bayan de bu kalan dalları kafanda kırayım. Ya bırak Allah aşkına ya. Ne biçim insanlarsınız ben anlamıyorum ki. Kırdı bütün bahar dallarını ya.
Yattık ya. Nemrut'a bak. Manyak mıdır nedir ya? İki dalı kırılmış avaz avaz bağırıyor ya. Allah'ın delisi.
Baba.
Ha.
Ee, sana bir şey diyeceğim ama.
Ne?
Ee, o deli dediğin kadın var ya. E, Karsu Hanım'ın annesi Filiz Hanım.
Karsu aldığı değişim kararıyla birlikte eğlenmeye çıktığı ilk gecede karşısında Atilla'yı gördü. Atilla ile Karsu arasındaki ilk yüzleşme tatsızdı.
Biz bize, keyfimiz yerinde, dünya dursa bile kimin umrunda? Sevdik, sevdalandık, kördüğümle bağlandık, böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık
Ne işin var senin burada ya?
Karsu. Konuşabilir miyiz biraz?
Defolup gider misin sen buradan?
Karsu. Lütfen.
İki dakika dışarı gelir misin benimle?
Ya sen defolup gitsene artık.
Özür dilerim.
Özür mü? Sen benden neyin özürünü diliyorsun tam olarak? Ben bu adamı hayatımda ilk defa görüyorum.
Dünya dursa bile
Hanımefendiyi duydun. İzin verir misin?
Beyler, salın çıkarın arkadaşı alalım. El arabaya.
Tamam, tamam, tamam bırakın. Tamam, çıkarım ben.